Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tiramisu yapıyoruz ama video geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Herkesin Ramazan ayı mübarek olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya geçebiliriz. Evet, şimdi dört su bardağı su ekleyeceğim. Te- süt ekleyeceğim tenceremin içine. Bu tarifi ilk defa deniyorum. Bakalım başıma neler gelecek. iki, üç ve dört. Sütümü ekledim. Ondan sonra üç kahve fincanı unumu ekleyeceğim. üç kahve fincanı şekerimi ekleyeceğim. Evet, şimdi unumu ekliyorum. üç kahve fincanı. Bu bir. Bu ikinci. Şimdi son bardağımı ekliyorum.
Fincan.
üç fincan unumu ekledim. Şimdi şekerimi ekleyeceğim.
<laughs> Kollar sıvandı.
Evet, kollar sıvandı, her aşçının yaptığı şey. Evet, şimdi ikincisini ekliyorum. Şimdi sonuncusunu ekliyorum. Alabilirsem. Hah. Evet. Şekerimi ekledikten sonra şimdi yumurtamın sarısını ekleyeceğim ve güzelce karıştıracağım ocağa almadan önce. Evet. Şimdi bir adet yumurtanın sarısını ekliyorum. Bunları böyle güzelce çırpıyorum ocağıma. Evet arkadaşlar, şimdi ocağa aldık. Böyle karıştırarak bunu muhallebi kıvamına gelene kadar böyle pişireceğim ocakta. Karıştırarak.
Evet arkadaşlar, bu tatlıyı yemeklerden sonra güzel bir şekilde yapıp yiyebilirsiniz. Çok muazzam bir tariftir. Arkadaşlar e, muhallebimizi pişirdik. Çok güzel bir kıvama geldi. Evet arkadaşlar, bunu şimdi soğumaya alıyoruz, böyle kenara, burada dursun. Şimdi kekimizi ıslatacağız. Evet arkadaşlar, bir çorba kaşığı şöyle kahve ekliyorum. Ondan sonra kahvemi ekledim. Şimdi bir çorba kaşığı şekerimi ekliyorum. Evet, şekerimi ekledim.
Bir yardım edeyim.
Evet.
Kaşığı bardağın içine koy.
Kaşığı bardağın içine koyayım. Evet. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunları karıştırıyorum birazcık. Evet, karıştı. Islatayım mı? Arkadaşlar, bunu böyle karıştırdım. Şimdi ıslatıyorum. Her yerine. Evet arkadaşlar, ıslattık. Kremasını koyduktan sonra ıslatacağız onu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimi böyle karıştırarak soğuttum. Şimdi de içine labneyi koyacağım. Evet. Labnemi ekledikten sonra bunu böyle karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu yaptığım kremayı arasına ekliyorum. Evet. Şöyle yayıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi parçasını koyduk. Ee, bunu ıslatacağız. Üstüne kremayı koyacağız. Evet, şimdi muhallebisini en üst katmana yayıyorum. Evet arkadaşlar, e, <laughs> kremasını yaydık etrafa. Şimdi kakaosunu dökeceğiz. Evet, şimdi kakaoları etrafına gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, tiramisumuz hazır gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay.